Kuklalar. Hatıraları ipe dizmiştim. Çektim, çektim. Buldum dibini. Tozlar söz oldu, dağıldı etrafa. Yeniymiş gibi kondu şimdiki zamana. Gözlerim parladı, gezdim içinde. Duramadım, koşmaya başladım. Koştukça kuşlar havalandı gökyüzüne. Çocukluğumu anlattılar sade cümlelerle. Rengarenkti umutlar. Basitti her şey. Dile geldi sokaklar. O günlerde hep iyi insanlar var. Tehlikesiz de arayollar. Telaş, endişe, panik yok o zamanlar. Yaşamın kokusu, rengi var. Her şey gerçek. Yok kuklalar. Görünmeyeni yok kimsenin. Bir öykünün içinde ve kahramanıyım sanki. Kimse kimseden üstün değil. Herkes dost. Yürekler meydanda. Komşu teyzeler, amcalar, gülen yüzleriyle sokaklarda. Döndüm baktım, o gün bilmediğim yarınlara. Gözlerim doldu, yutkundum, nefesim daraldı. Hatıralar dağılmaya başladı. Bir sağa, bir sola.